Turkcell mobil hizmet uygulamalarını ilk defa e, sahadaki sıcak satışımızı gerçekleştirirken kullanmış olduğumuz e, mobil el cihazlarımızdaki verilerin merkeze aktarılması amacıyla kullandık. Turkcell'in e, mobil uygulamalarından mobil e, araç izleme ve mobil çanta izleme ünitelerinin uygulamaya geçirdik. Mobil çanta izleme ünitesi, müşteri danışmanlarının e, merkezden kendilerine teslim edilen ürünleri teslim e, aldıkları esnada ürünlerin yerleştirilmesini mütakip e, mobil imza sistemiyle yetkilendirilmiş kişi tarafından çanta kapatılır. Çanta e, transfer edileceği noktaya gidinceye kadar merkezden yirmi dört saat esasına göre e, izlenir. Ulaştığı son noktada verilen e, mobil imza e, yetkisiyle çanta açılır. Bu aradaki çantanın gereksiz yerlerde duraklaması ve gereksiz yerlerdeki açılması veya e, kapatılmasıyla ilişkin bilgiler de S M S vasıtasıyla merkeze alarm olarak bilgi anlamında düşer. Turkcell'in yeni teknolojilerini yakinen takip ediyoruz. Oluşacak olan e, yeni teknolojileri uygulamak için de hazır bekliyoruz.